Babatorik.
Süper Lig'de Gençlerbirliği kendi sahasında Karabükspor'u konuk edecek. Gençlerbirliği haftayı mağlubiyetle kapattı. Akhisar deplasmanı 3-1 ile. Aynı skorla da Karabük evinde kazandı. Hani Elazığ maçının kırılma anı Elazığ'ın 10 kişi kalmasıydı. Sonra geldi Karabükspor'un golleri. Enaramo'nun gol ve asiste dönmüş olması hem Enaramo açısından hem de Karabükspor'un ona yani çünkü biliyorsunuz hücum hattında Loğola sonrası Karabükspor'la ilgili bir belirsizlik vardı yani yabancı oyuncu anlamında. Bu biraz da giderilmiş oldu ve böyle bir değer kattılar bence. Önemli bir artı oldu. Onun da golle başlaması moral de vermiştir Enarama'ya. Bu bakımdan tabii özellikle hani ön bölgede biraz daha eli güçlenmiş oldu Toni Kafkas'ın. Bunu söyleyebilirim en azından bu hafta görünüm itibariyle. Gençlerbirliği ise bir mağlubiyet aldılar tabii. Niyase'yi durduramadı Gençlerbirliği. Ama hep söylüyorum Gençlerbirliği ile ilgili yani böyle inişler çıkışlar beni çok şaşırtmıyor. Ama bir şeyi iyi yapmaları lazım. Mesela iç saha maçlarında Gençlerbirliği'nin mutlaka kazanması gerektiğini düşünüyorum. Evinde kazanan bir takım haline gelirlerse ligde çok fazla sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum ben. Hani buna da yakın bir takım mı? Hani topladıkları puan itibariyle de zaten böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani 17 puan, 24 puan 17'sini zaten kendi sahasında toplamış bir Gençlerbirliği var. Ben içeride oynadıkları maçta da yine Karabük karşısında favori olduklarını düşünüyorum. Bunun dışında da 2.5 gol üstü olabilir, karşılıklı gol var olabilir. Hani gol bahisleri de denenebilir ama ben burada kendi adıma Gençler Birliği'nin favori olduğunu ve kazanmaya yakın taraf olduğunu düşünüyorum.